Cinayet gizemi oynayacağız. Hemen oyuna başladık. Innocent, tamam. Şimdi şuradan. Neyse şöyle çıkarız. Burada bir gizli bir yer vardı, tam hatırlayamıyorum. İçeriden girmiyorum. O dışarıdan biri açmış. Galiba ya da ben başladım bilemiyorum. Yılbaşı geldiğini biliyorsunuz hepiniz. Yılbaşı kutlu olsun şimdiden. Bah, şimdi şuradan. Hoppa. Katil olan katil şu an bu ortalıkta yoktur diye düşünüyorum. Bu gizli yeri biliyor muydunuz? Şöyle. Şu duvarın geçiş yerine. Şöyle. Ben geçenlerden beri, geçen seneden beri hatırlıyorum burayı. Şerif'in ölmesini bekliyorum. Şerif öldükten sonra oyuna gireceğim. Kim Şerif ölmüş? Çıkalım. Oo. Anne. Al işte. Ha, siz sakın böyle birilerine gizli yerlerinizi göstermeyin. Böyle öldürebilirler. Neyse biz oyunu izleyelim. Katil buymuş galiba. Yahel Zizoski. Bakalım. Bakalım. Neyse biraz buradan çıkalım, size şöyle ortalığı göstereyim Roblox oynamayanlar için. Roblox oynayanlar için. Şöyle yeni şeyler geldi. Burada gizli bir bölme vardı. Orayı tam hatırlayamıyorum. Şu üstte gizli bir bölme vardı bir tane. Hatırlıyorum orayı. Şuralarda değil, şuralarda da değil. Şunun içinde bir yerde mi? İçinden birinde vardı. Şunlarınkinden mi? Bunlarınkinden mi bilemem ama onlardan birininkinden vardı.
Bakalım şöyle, evet şu an şuralarda vardı, kaldırmışlar. Ve evet, katil kazanmış. Lütfen beni arkadaşlar ekleyiniz. Adım şu en altta yer alıyor. Yok, ikinci de yer alıyor. V P L bir iki üç Alparslan sıfır sıfır yedi. Şimdi harita seçime gidelim. Hoppa. En sevdiğim haritalardan biri şudur. Bunu çok severim. Bazen durduk yere error verir. Beni sinirlendirir. Ama yine de güzel harita. Beğenirim. Neyse şuradan bir ilerleyelim artık. Geldik buraya. Bu camın şöyle çatısına çıkmalık bir yer vardı. Çekken oyun başladı. Tamam, innocent. Neyse hadi güzeldir ya. Normalde beğenmezdim de. Murder şansım yüzde on. Hoppa. Neyse. Biz oyunumuza bakalım. Oh, karakterim böyle bir şeymiş. Lily ben bir tek, aa bu bana hediye gelmiş. Ben bunu aslında almamıştım. Neyse güzel. Sarıla sarıla gidelim. Hmm. Şu oldu çocuklar. Ana ben buradan çıksam olur mu ki? Şuradan şöyle çıkılır mı ki? Çıkamadım. Buranın sınırı var acaba? Gözükmüyor. Neyse o dediğim yere gidelim. Hemen şöyle. Biraz yavaş olabilir. Şuradan bir yerden ama gizli bir yer var diye. Ben çok iyi hatırlıyorum. Bana bunu kim öğrettiydi? O sana mı öğrettiydi?
Şöyle. Dur, neredeydi? Heh. Dur şuradan şöyle. Ah. Dur yapamadım. Hoppa. Önce bir şuraya çıkalım. Oradan şuraya. Olmadı. Şuradan şuraya. Neyse bakayım kim kazanmış. Katil ölmüş. Her zamanki gibi. Sizin de Robux'unuz varsa atmayı biliyor musunuz Robux atmayı? Lütfen yorumlara yazın. Robux atmayı bilmiyorum. Atamıyorum. Bu güzel. Neyse bunu seçelim. Büyük parta. Şuralarda bir yerlerde var mıdır ki gizli bir yer yer ya? İyice bir şöyle bakın oğlum. Vardı, çok iyi hatırlıyorum ben. İyi yukarıları falan bakalım. Neyse biz oyunumuza bakalım. Oyunda sessiz kalabilirim. Yorumlara şans. Tamam Innocent. Şöyle çatıya çıktım ben. Innocent Innocent kalmaz. Otursan geçer aslında da. Oyuna yeni başladım dediğim gibi. Oturma efektim yok. Neyse yine eski yere geldik. Şu çatıya bir türlü çıkamıyorum ya. Çıkmayı çok denedim. Oo. Katil yine geldi. Neyse bugünlük katil kim şeyimiz bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bu kadar.